Evet abi, Oxygen Not Included'da en son nerede kalmıştık? En son şuradaki doğal gaz gayzerinin etrafını bir güzel kapatmıştık. Şurayı yavaştan açıyorduk. Şuralara doğal gazı depolayacağımız gaz rezervuarlarını atmıştık. Bir de şuradaki soğuk buhar menfezini kapattıydım şöyle. Şimdiki amacımızsa şurayı açmak ve buraya trafoları atmak. Şu kısımlara bir yere de doğal gaz jeneratörlerini atmak ve doğal gaz jeneratöründen de elektrik üretip trafolara vermek. Trafolardan da yukarılara doğru yollamak elektriği. Tabi bakalım bu kadar doğal gaz jeneratörü yeterli olacak mı? Doğal gaz jeneratörlerinden sonra da aşağıya doğru gidip, ki aşağıya doğru gitme süreci bayağı sancılı bir süreç olacak. Oradaki petrolü yukarı taşıma işi falan. Petrolü de yukarı taşımaya çalışacağız. Şurada bir gayzer var. Hem de buradaki gayzer volkandı galiba. O yüzden buraya çok yanaşmadan şuradaki pis su var. Bu pis sudan nefret ediyorum. <laughs> Yani bu suyu çözemeyeceğim için suyu şu tarafa doğru bir yere yollayacağım. Ona uğraşacağız artık. Şimdi buraları böyle bir devam edin abi açmaya. Şuradaki suyu da şuraya dökelim. Oradan ta aşağı kadar gidersiniz sizin şöyle. Şuradan şöyle aşağı kaptırdınız mıydı? Doğalgaz da yeterli olmayabilir. Şimdi büyük ihtimalle ortamda bir değil birden fazla doğalgaz gayzeri olabilir. Şimdi benim diğerinin de bulasım var. Bulmakta uğraştırır. Bakalım ne gelmiş. Hemen bakıyoruz. Şunları al abi. Şu an ekstra adam almak istemiyorum. Bu arada eğer videoyu beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şuraya bir takım teslim edin ama. Güzel, burası açıldı. Burayı niye açtım bilmiyorum. Çok da lazım değildi ama suyu aşağıda toplayalım bari. Şimdi burada yaşayan bir milyon tane hayvan var. Bunları ben nasıl başka bir yöne doğru aktaracağımı düşünüyorum. Şurayı da açmadan. Büyük. Bunun boyutu en düşük dört kare mi oluyor abi? En iyi, en kötü ihtimalle şu, yani buradan buraya gitmez. Buraya ben şey atacağım ya. Su pompası atacağım. O suyu da uzun süre kullanmayacağım, gitmeyeceğim bir bölgeye taşıyacağım. Sonra ona bakarım ben çözümüne ya. Şimdi uğraşamam. Şimdilik gelin abi şuraları bir açın şöyle. Şurayı da bir yıkın. Buradan şöyle bir aşağıya inin. Şuraya bir sıvı pompası kurun. Bu pompadan çıkan şu su, şu buraya temas etmeden taşınması lazım. Özellikle şuraya var ya bir temas ederse ağlayarak kendimi infilak ettiririm. Evet, şuradan şöyle dolandırıp buraya boşaltacağız bu suyu. Burayı niye, ne yapıyorsunuz yavrum? Burayı nereye kazıyorsunuz? Şuraya ulaşamıyorsunuz, onu fark ettik. Şöyle geçiverin, tamam mı? Bu tarafa çıkmak için de şuraya kadar iniyorsunuz ya zaten. Oradan inmişken şöyle yana doğru gidin. Gitmişken de şu yukarıdan geçin. Yukarıdan geçmişken de şöyle yana doğru gidin. Oğlum ne çabuk geldi lan yeni bir şey. Ne kadar hızlı geliyor var ya, oyunun hızını iyice arttırdığım için. Hepsini reddediyorum tabii ki. Aha bu ne lan? Parlak Draco. Oğlum bu hayvan bir garip bir şeye benziyor ha.
Bizim burada ne oldu anlamadım. Bir sürü garip grup hayvanları bir anda türemeye başladılar. Güzel, bizimkiler yavaştan kazarak bu bölgeye doğru bir yol almaya çalışıyorlar. Ya bu yukarıdan yukarıdan çıkmayın lan. Yukarıdan çıkmak yasak abi artık. Şurayı kapatın ya. Yukarıdan geçiyorlar, kafalarında maskeyle falan dolaşıyorlar. Giren buradan girsin, çıkan buradan çıksın ya. Şu duvarları değiştirmemiz lazım. Yan duvarları. Buradan bir hava sıcaklığı gelecek çünkü. Şimdi bunları direkt kaldırırsam içeriye bir anda şu mikroplardan girer de burada da ne kadar çok mikrop var be. Vallahi var ya, sarmış her tarafı. Şuradaki su buraya gelince buradan taşıp şuradan akar mı? Akar. Şöyle burayı kapatın. Burayı da biraz daha kazın şöyle. Daha sonra merdiveni de şuradan yükseltmeniz lazım. Tamam, buradaki su pompalanmaya başladı. Buraya akıyor oğlum, ne kadar hızlı bir şekilde doldurdun lan burayı. Burası biraz gözümüzü korkuttu abi. Şurayı da açın. Buradan akarsa çünkü şurayı da batıracak. Ne geldi ne? Nasıl bu kadar hızlı geliyorsun? Almıyorum hiçbir şey. Hocam buraya kirli oksijen gelmiş ama ya lütfen. Şuraya bir koku giderici atın bakayım. Hatta çevirin, bir de şuraya atın. Onu çevirmek bize fazladan kablo maliyeti olacak ama olsun. Şimdi şu ısı yayan boru var ya, bunu buradan kaldırmak istiyorum. Buralar hep bu boru eritti ya. Onun yerine şu düz borudan şu yolu biraz daha uzatalım. Yani artık en fazla ne kadar uzatabilirsek. Bak buraya, buraya ne ekeceksiniz? Buraya hışırtı tohumu ekin. Ekin abi, şurada var, ben biliyorum. Burada bir yerde hışırtı tohumu var. Nerede lan şuradaki hışırtı tohumu, nereye gitti? Allah Allah, vardı burada ama. Buradaki yolu biraz daha uzattık. Tabi sıkıntı olacak buraya ama. Şurayı duvarla kapatsam ya. İçerisi dışarıdan sıcak almasın. Baksana buralar otuz altı otuz yedi derece yani. Ya ben artık bir kere buraya attım ya. Şimdi ben bunlara yalıtımlı karo at desem şuraya iki tane. Şöyle şak şak geçirseler burası kapanır zaten. Boruları da yıkmadınız değil mi? Aynen. Tamam. Buralar zor solunabilir olmuş yalnız. Şurası maksimum gaz basıncına eriştiği için bu çalışmıyor. Şuradaki suyun yavaş yavaş şuraya gelmesi lazım. Buradaki bütün su pompalansın istiyorum. Şuradaki garibim balık bekliyor orada. Bütün suyu yolladım bak, orada damla bırakmadım orada. Güzel, yollayacak bir su kalmadı burada. O zaman şunları bir yıkalım. Buralar yıkıldıysa hocam şurayı kapatalım şöyle. Burayı kapatalım çünkü birazdan buraya şuradan mikroplar dolacak. Güzel. Şimdi buraları artık kazabiliriz. Besin barı gelmiş. Alalım besin barını. Çok ihtiyacımız yok yemeğe ama. Aa, burada haritanın sonuna mı gelmişiz lan? Burada nötronyum var. Bu nötronyum kazılamıyor muydu? Aynen. Bakır cevheri gelmiş. Güzel. Bu pipler var ya, bunlar sanırım doğa alanını onlar e, inşa ediyormuş. Yani bir saksıya ektirmiyormuşuz. Bir yer belirliyormuşuz şöyle. O pipler gidip oraya bir şeyler ekiyormuş. Ama mesela burası aslında abi ben buraya girsem bir şekilde. Buraya park tabelası atsam. Burada sonuçta toprakların içinde bu şeyler. İnsan yapımı bir şey yok burada yani. Burası dönüşür mü peki park alanına? Denemek istiyorum. Yoksa illa o hayvanın da orada yaşaması mı gerekiyor? Ve şurada mikrop geçiyor ya buradan. Buradan buraya mikrop böyle yavaş yavaş geçiyor bizde.
Bunu petrolden ya da etanol mu öyle bir şeyden yaparsan o mikrop yaşarken ölüyormuş. Sağ olun yorumlar için. Bir tane de plastik çıkaran bir hayvan varmış da. Plastiği direkt değil de petrol çıkartan vardı bir tane ya. Benim şurada bir yerde dışarıya saldığım bir tane şu direkletin morun, morundan vardı abi, o mu yoksa? O nereye gitti bilmiyorum vallahi. Şuradan dışarı çıktıydı. Öyle kaptırmış gitmiş herhalde bir yere. Ulan nereye gidebilirsin ki? Gideceğin yer sınırlı zaten. Neyse görürsem bakarım ona. Buralar bu arada harbiden soğumaya başladı. Ki buranın daha soğuk olması bizim için daha iyi. Çünkü şuradaki altmış derecelik suyu oradan gezdireceğim de o yüzden. Şuraları sökelim. Ya bak şöyle bir şey var. Şurada gıda zehirlenmesi var ama bunu solumuyorlardı değil mi? Bunu yiyince geçiyordu herhalde o zehir. Şimdi ilk olarak şuraya bir elektrik için doğal gaz jeneratöründen atalım. Şimdi bunu atacağız ve bu kirli su çıkartacak. Tabii şöyle bir şey var. Bunu getirip buraya atsak. Sonra yanına bir tane atsam. Buraya bir tane, buraya bir tane atsam. Bunu bir akıllı bataryaya bağlamak gerekiyor mu acaba ya? Hiç hatırlamıyorum ha. dört K'lık kablo ile buradan çıkarıp yukarı götürüp şuraya koyacağım. Burada da bu güç trafosu olacak. Ama şöyle bir şey var. Şu güç trafosuna şu yukarıdan giriyor bu elektrik. Şu yandan çıkacak abi alttan. Bir de şöyle bir şey var. Buna dört K'lık kablo girecek. Ama bundan çıkıp diğerine girmeyecek o kablo. O yüzden de bak bunun burada olması lazım. Örnek veriyorum bak. Bu buradaysa şöyle beşe bölsem mantıken söylüyorum. dört K'nın kablo, dört K'lık kablonun şöyle alttan geçip de şuralardan bunlara bağlanıyor olması lazım. Bundan çıkan bir K'lık kablolar da böyle yukarıdan bir yere gidiyor olması lazım. Şöyle yani. Buradan değil, şuralardan şöyle. Buradan bu en sola gider. Şuraları filan besler. Şu ortadaki artık bir yerden yukarı çıkacak. Şuraları filan besler. Buradan giden direkt ortaya gider. Buradan bu tarafa böyle dağıtacağız işte. Bunlar da ne kadar yeterli olur bilmiyorum. Ama mantık olarak bu şekilde olması lazım. Yani şuraya yanlışlıkla bir tane kablo, şunu iptal et. Şu alt tarafa şöyle karo vereceğim. Ama bu alt tarafa vermek de yetmiyor. Çünkü bu trafolar havada mı duracak abi? Havada durmayacağı için bir trafoların altına vermem gerekiyor kabloyu. Şeyi şöyle. Trafolar durabilsin diye. Bir de şu aradan kablo geçecek. Kablo da duvardan geçmiyordu galiba. Şöyle böyle bir şey olacak ya, bakalım. Yani çok <laughs> normalde şuraya atsam daha iyi olabilir şöyle yan yana. En azından çıkan gider şöyle de. Böyle de bir denemiş oluruz ya. Şunlar buraya atıldığı zaman bunlardan çıkan elektrik bir tane bataryaya, bataryadan buraya giderse olur. Hiç bataryaya gitmeyip buraya giderse o elektrik harcanmış oluyor ama değil mi? O akıllı bataryadan illa bir kez geçecek yani. Bunlara peki gaz girişi nereden oluyordu? Bu kirli su çıkarıyor. Bir de kirli suyun yanında karbondioksit çıkarıyor ha. Karbondioksit peki havaya mı atıyor yoksa o alt taraftaki çıkan borudan mı atıyor? Bir şuraya şöyle bir zemin atın bakalım da.
üç tanesini bir ayarlayalım daha sonra. Bak barbekü yapabiliyorsanız yapın. Turşulanmış yemek yapabiliyorsanız ondan da yapın. Aşçımız var zaten. Bayağı bir hayvan birikmiş bak. Burada beş tane var. Burada yedi tane var. Şurada bir sürü yumurta var. Bir de dolaşan hatchler var yani. Bak şimdi bu bir gaz girişi istiyor. Gaz girişini buradan alacak. Çıkışını, çıkışında karbondioksit verecekse direkt şuradan dışarıya versin ya. Bizi uğraştırmaz. Şöyle şu alttan gelir, şuradan girer içeriye. Burayı tamamen hatırlamadan rastgele attığım için ileride bir sıkıntı çıkarabilir ama. Bak şuradan veriyoruz abi. Şuradan çıkanlar var ya. Buradan çıkanları da sağ taraftan bir yerden atarız karbondioksitini. dört yüz kilo da demir geldi. Hadi bakalım. Şu bütün aradaki boşluklara da hışırtı tohumu ekeceğim. Var ya, bunlar burayı inanılmaz ısıtacak gibi geliyor bana ama. Şimdi burada karambole inşaatımız devam ediyor. Bunlar tabii su çıkaracaklar. Suların da aşağı dökülmesi için örgü karo atmam lazım, doğru. Bir diğer büyük amelelik de buradaki boruyu buraya getirmek. Dolanarak getirmek var. Şu aradan cart diye geçirmek var. Aradan cart diye geçirmeyi tercih edeceğim. Güç güç. Valla bu akıllı bataryanın verdiği enerji belli değil mi ya? Ya bu ne kadar çıkarsa o kadar veririm bir batarya mı, yoksa hocam bizden de maksimum bin alırsın tadında bir şey mi bilmiyorum ama şöyle atalım şuraya. Karbondioksiti bir şeye dönüştürebiliyorsam onu kullanırım. Yoksa bunu alırım götürürüm ben aşağıda bir yere. Şurada bizde bir karbon şeyi vardı ya, sıyırıcı. Onun olduğu bir yere götürürüm, orada karbondioksit durmadan yok ederim. Bu gayzer çalışmadığı sürece yalnız bizim işler kesat. Yine bakırı verdi. Enteresan. Bakır demiri falan veriyor full. Şimdi otomasyondan bunların hepsini böyle birbirine bağlayabiliyor muyuz? Umarım bağlıyoruzdur. Ya bu arada yani doğalgaz yok. Yani bunları atıyoruz ama şuradan dört K'lık kablolar gelecek. Bir de bu kablo bak buradan geçmiyor. Onun içinde şu mu gerekiyordu? Evet. Şöyle buraya yapıştırmamız lazım hocam bir tane. Bunu niye atamıyoruz? Boş alana inşa edilmeli. Ha, şu yukarıdan geçecek yani, tamam. Kapı olunca olmuyormuş. Bunları yalnız şak şak inşa ettiler de. Hocam bu buradan böyle yukarı çıkacak. Bunda bayağı bir yolculuğu var ha. Daha sonra buralardan giderken şunlara bağlanacak şöyle işte. Ama bunlara nasıl bağlanacaksın sen? Şu kabloların direkt dikine mi çıkması lazım? Evet. Bu buradan gelip buraya bağlanacaksa şöyle. Bu da şöyle yukarı çıkacak yani, evet. O yüzden şunları hemen hemen bir ortadan kaldırın bakayım. Hepsini yıkmalı, baştan yapmalı bir şey olsun istemiyorum yani. Üst tarafta yer yok abi. Bu mesela hadi bak bu kıvrıldı buraya gitti böyle diyelim. Bu buradan kıvrıldı. Şu yukarı bağlandı. Artık bu direkt yukarı bağlandı. Bu artık buradan kıvrıldı. Bu da şuradan kıvrıldı olacak. Yani bakacağız. Yüksek güç isteyen kabloları da şöyle bir devam edelim takmaya. Ya bu sistem hazır olsun da işte doğalgaz ne zaman gelirse. Doğalgaz bağlatacağız diyorlar. Binaya öyle diyorlar, bekliyoruz işte. Güzel güzel. Baya hızlı yapıyorlar ha. Şu an bomboşlar galiba. Yapacak hiçbir şey yok diyecektim. Bu su nereden geliyor lan? Ha hocam sen.
Sen var ya, sen korkutucu, ısırgan ve saldırgan tehlikeli bir yaratığa benziyorsun. Şimdi sen sindirim yaptığında fosforit mi çıkarıyorsun sen? Nasıl lan? Kırkılabilir plastik. Sen plastik mi çıkarıyorsun ya? Bu toprakları sen mi sıçtın lan? Ne, ne yapıyorsun sen? Ne veriyorsun ya? Hiçbir şey çıkarmamışsın ki oğlum sen. Ne zamandır burada yaşıyorsun? Ne çıkardın? Fosforit. Ha bak, buraya fosforit çıkartmış. Bu yumurta kabuklarıyla bir şey yapılıyor denmişti ama yumurta kabuklarını kile mi dönüştürdük? Bir şeye dönüştürüyorduk herhalde. Hocam bir tane şuraya fosforit bırakmış. Şuraya iki tane fosforit bırakmış. Ya işte görüyor musun? Senin için değerli bir maden başkası için sıçtığı bok oluyor falan diye böyle felsefik. Burada buz mu vardı yoksa ya? Kesin buz vardı, o buz eridi. Bir şey eridi burada yani. Bu su buraya durduk yere gelmez. Şu anda her şey hazır. Sadece güç yok diyorlar. Buralara doğalgaz gelmiyor. Şunun çalışması lazım. Bunu, bunu nasıl yapacağız? Bir kere bu e, yalıtımlı karoyu yıkacağız. Şu aradan geçeceğiz. Şuraya çıkacağız. Şu, aynen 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 öyle. Şurayı bir kazın abi siz şöyle. Orayı kazacaksınız, ardından burayı kazacaksınız. Kaza kaza giderken şöyle bir zemin atın hadi şuraya. Daha sonra buraları kazın. Hatta şu tarafı yıkmama da gerek yok. Ben direkt buradan yıkıp buradan gireceğim zaten. O yüzden şuraları kazın. Ne gelmiş bir bakalım. Ne getirdin? Joya tohumu. Buradaki sular yalnız ne kadar da çok. Ne kadar da çok suyumuz var. İşte sudan oksijen üretince buradaki suyu biraz biraz harcayacağız. Etraftaki suları, şunun çıkardığı suyu falan bir şekilde dönüştürüp de kendimizde kullanabiliriz. Bu su erimiyor yalnız. Yani şey olmuyor, soğumuyor. Bir şekilde benim buradan soğutmam falan lazım diyecektim. Bak şimdi de buradan. <laughs> Buraya bir hava çıkışı söz konusu. Bunu hemen engellemek adına havalandırma diyoruz. Ben burada yalıtımlı gaz borusunu mu kullanmışım abi? Ha doğru. Aşırı ısınma durumları için. Hocam bu yalıtımlı olan bu yukarıdan böyle geçecek, tamam mı? Harbiden böyle gidiyor bak bu. Sizin hep inşaat yapabileceğiniz bir aralıkta olacak tabi. Şuradan geçemiyorsunuz çünkü şuradan geçemezsiniz tabi. Daha sonra bunu e, şuraya kadar götürmek için ha yapar. Boyunuz yeter ya. Tam şuraya yetmeyebilir belki boyunuz. Buraya niye gidemiyorsunuz? Şu merdivene çıkınca buradan bunu inşa edersiniz ki. Şuradan şöyle geçireceksiniz. Sonra yukarı çıkartıp da ilk şuna bağlarız. Ulaşılamayan inşaat. Vallahi yalanı konuşuyorsun gibi geldi bana. Şuradan şuna mı zıplayamıyorsunuz? O yüzden mi ulaşamıyorsunuz? Yo abi, şuraya kadar inersin, şuradan çıkarsın. Ha şu açılınca tamam, şimdi düzelmiştir. Şimdi düzeldi. Bunlar nasıl ulaşılabilirdi o zaman? İlk etapta çalışıyor mu bir onu görelim. İçimiz bir rahat etsin. Burada bir su var. Buz mu olsam su mu olsam tam karar veremiyor. Peki şunlar ne oldu abi? Bunlar eksi on beş. Bunlar ne zaman donacak lan? Hadi bakayım inşaat devam devam. Bunlar yalnız şu arası açık olmadığı için ta yukarı çıkıyorlar bak. Oğlum sen nasıl geldin ya? Ya sen nasıl geldin lan? Vallahi delireceğim ama ha. Sen nasıl geldin buraya? Kafanda bir şey yok. Nereden çıktın da geldin lan? Şuradan çıkamazsın zaten. Burada kafana göre çıkıp gelebiliyor musun sen? Şunları <laughs> giymeden. Ya patlak kulak zarı diyor. Patlar tabii lan kulak zarın. Nerede bak bu onlar kıyafet giymiş. Sen utanmadın mı hiç? Ben bu durumda nasıl geleceğim falan diye düşünmedim mi? Bak bunlar buradan geçiyor. Sen nereden geçiyorsun? Sen nereden? Nereye gittin sen?
Bir de buraya çıktı. Burada bir şeyler yaptı. Abi malzeme falan da burada takılıyor kafasına göre ya. <laughs> Oğlum sen iyi misin peki? Serin çevre diyor. Hadi. <laughs> Serin mi çevre? Sen nereye gideceğim ben onu merak ediyorum şu anda. Takip ediyorum seni. Gözden de kaybolmaya çalışıyor da yakalarım. Bak buradan geçti. Buradan geçti gitti. Lan ben bunu niye attım lan o zaman buraya? He? Allah Allah. Neyse buradaki inşaat bittiyse şuraya iki tane yalıtımlı karo çakın. Tövbe tövbe. Şuradan da şu boruları çıkartın abi. Ya bunu şimdi bir kere attık mı o boruların öyle kalması lazım biliyorum. Şuradan geçirin, şuna bağlayıverin bakalım. İleride çünkü ileride patlatırsam burayı doğalgaz etrafı oraya buraya falan saçılacak böyle. Bu da elektrik isteyecek şimdi. Buna <laughs> elektriği nereden vereceğiz? Hayır, bu kolonide kendini döndüren bir sistem var zannediliyorsa öyle bir şey yok. Bu hatchler durmadan kömür çıkarıyor değil mi? Evet. Kömürüm yirmi üç ton var. Kömür konusunda bir sıkıntı yok zaten ya. Ya bu doğalgaz yetmese bile önemli değil. Yani bir suyu oksijene çevireyim, petrole gideyim zaten yukarı çıkarım, bir artık güneş enerjisi falan kurarız. Onu da hiç kurmadım hayatımda ama artık öğreniriz yani. Tamam, bu borular şu an her şey tamam. Her şuraya bir elektrik verdiğimde bu çalışacak ya. Şu aradan bir geçiş olsa hızlı geçiş iyi olurdu aslında. Kapı mı atsam buraya? Kapı atsam da bunlar hızlı hızlı buradan buraya geçip dursalar mı? Yoksa ta şuradan dolanmaları gerekiyor. Ya bir kez sistemi kurdum mu sıkıntı değil de şimdi kömür jeneratörü olacağı için. Şurada var bir tane zaten. Bu kömür, kömür jeneratörünü de buraya atıyoruz, bitmiyor ki. Bunu atacağız. Yanına batarya atacağız. Bunları bir otomasyonla bağlayacağız. Sonra bundan çıkan elektriği şunlara vereceğiz şöyle. Önceliklere bari bir dokuz falan vereyim de gelsinler yapsınlar ya. Bu gaz çıkış yeri var ya, burası aşırı bir basınçlıymış. Ben buradan bu gazı salmam diyor. Böyle bir şey yok ama salacaksın o gazı orada. Çok hızlı inşa ediyorlar ama ya. Geldi bakalım kral. Şuraya kömürü koyduklarında anlayacağız. Sistem çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şurada inanılmaz az gelen doğalgazla. Şunu da bir analizlemek lazım ya. Biri analizlesin bunu. Ben anlamıyorum analizlerini ama. Bak bu çalışıyor şu an değil mi? Boru niye tıkandı lan? Dur bir dakika, ters mi olmuş lan bu? Buradan doğalgaz yollayacaksın zaten sen. Ya neyi anlamadı bu ya? Ha, ters yapmışız pardon. Birkaç doğalgaz dışarı verecek artık. Bak doğalgaz şu anda yolculuğuna devam ediyor. Buradan geçip bu depoya girecek ki bu depolardan da devam edip en baştaki depoya kadar gidecek. Ha, aynen en baştan çıkıp da buralara devam edecek. Buraya gelip buradan çıkıp şu jeneratörleri çalıştırmaya başlayacak. Oğlum bu akıllı, bu direkt doldu ki bu yani. Hemen fullendi hemen. Buradan elektrik geçiyor mu şu anda? Bu batarya buradayken geçmez ki. Bir şey harcayan bir elektrik yok çünkü. Hah, bunlar çalışıyor tamam. Güzel güzel. Tamam, istediğimiz gibi olmuş. Şuradaki doğalgaz bitti yalnız. Şimdi ekmekle dibini sıyıracağız oranın. Hiç doldurmadı bile ama bunlar çalışıyorlar. Cayır cayır. Kullanılmayı bekliyorlar. Güç tüketici yok diyor. Gelir hocam gelir. Yalnız buradaki ısının otuz yedi nokta otuz yedi idi. Şu an otuz yedi sekiz mesela. dokuz. otuz sekiz, otuz sekiz bir, otuz sekiz iki diye böyle bir gitmesi normal mi? Yani bu sanki sınırsız bir şekilde artıyormuş gibi geldi de bana buradaki sıcaklık. Hemen üst taraf benim köy ya.
Yani o konuda biz hani bir, bir ufak sıkıntı yaşanabilir gibi geldi bana. Şu aradaki şey yani ne kadar tutar? Yoksa iki kat mı çekmek lazımdı? Yani bunun bir de şöyle bir şey var. Ben şuradan bunları daha sonra zıpçık zıpçık borularla yollayacağım için. O boruların yatay geçiş noktası şurasıydı. Ama burada şu anda bir duvar oldu. Yani boruların yatay geçiş noktası bir altına kayması gerekecek. Eğer bu bir aşağı kayarsa bu sefer borular da bir aşağıdan kayması gerekecek falan. Filan öyle bir şeyler de olabilir yani. Bunu şu an analizliyor. Bunun ne zamanda bir döneceği filan belli oluyordu galiba. Analiz falan bitince. Bu burada çalışıyor yani. İçeride klor varmış. Klorları falan da atıyor olman lazım ama senin ya. Doğru mudur? Aynen. Doğalgaz harici ne varsa dışarı atacak şimdi. Buradan geçtiği için bir de bu havada soğuyor herhalde. Burada ne kadar çok yumurta kabuğu var lan. Niye? Burası bir yumurta mezarlığına dönüşmüş. Yemeğini yiyorsun da balçık ciğeri, balçık ciğerine yakalanırsın tabii ya. Çıkmışsın deli gibi etrafta takılıyorsun. Ne gelmiş? Pufçuk yumurtası. Pufçuk almıyorum ya. Tamam ya. Vallahi burası oldu gibi. Bizimkilere şimdi hepsi kıyafet giyiyor olsa petrolü yollatacağım. Belli de olmuyor ki bunları <laughs> kafasına göre çıkar gider şimdi. Ya madem öyle şundan bir iki tane daha atayım abi ben buraya. Çünkü, çünkü bu ruh hastaları belli ki giymeden geçiyor. En azından giysinler de öyle gitsinler yani. Şuradan boru ver abi. Güç lazım mı hocam? Gücü de şuradan ver. Elektrik gelmiyor. Bize başka elektrik sistemleri de lazım yani. Sadece doğalgaz da yetmez. Petrol jeneratörü var. Kömür var. Hidrojen var. Bu kadar. Araştırmadan gitsem güce. Güneş paneli var. Onu araştıralım hatta. Bir de buhar tribünü var. Güneş paneli asıl bizim ihtiyacımız olan şey sanırsam. Buradan da bakalım bir ne gelmiş. Hiç. Ha ben bu pufçukları reddetmemiş miydim? Ulan ben de diyorum ki hep geliyorlar ha. Hocam merak ettim, bir de şurası dönüşecek mi? Onu merak ediyorum. O yüzden şurayı bir şöyle yıkalım girelim. Size zahmet. Onu da bir görelim. Hani olursa en azından size bir ekstra bir moral olur. Şu anda bir tek etrafta kafasına göre dolaşan Queen'in stresi var. O da yüzde on altı. Buraya dokuz verdik hani çabucak girin diye. Yosunum azalmış ya. Yosun biterse ölüyoruz abi oksijensizlikten. Ha şu gözümün önünde bir sürü yosun var da. Etraftan deli gibi yosun şeyine çıkarım ondan sonra. Lan oğlum şurayı niye yapmıyorsunuz lan? Bak bu doğalgaz şeylerinden bir tanesini doldurmuş. Bunları sekiz tanesi yetmeyebilir, bize az gelebilir yani. Çünkü doğalgaz varken var bunlar, yokken yok. Belli ki bu akıllı akıllı batarya olduğu için çok şey olmaz da. Yine de bitecek yani. Evet buraya bunu attık şimdi, tamam mı? Hiç mis gibi içeride oksijen vardı. Burada canlılar mutlu mesut yaşıyorlardı. İçeriye pis şey soktum ya. Şimdi şuraya kapatıverin. Bakalım ben yani ulaşım olmasa da orası oluyor mu olmuyor mu? Dışından yap yalnız. İçine geçip de yaparsınız siz şimdi. Nereye gittin lan? Yukarı bir yere. Niye gittin oraya? Evet şu anda burası bir odaya dönüştüm. Aha doğa koruma alanı oldu. A artı altı verdi ha. Park da olmadı. Abi burası böyle kalsın o zaman. Mis gibi yer. Şu an bizimkilerin moraller coştu değil mi? Yo coşmamış. <laughs> Yani herkes ucu ucuna yaşıyor abi şu anda. Yetenekler var da veremiyoruz. Bir de şu kapı var ya. Bir de şuraya biyo tarama göndermedim. Ee, kıyafet, kıyafet var mı hiç burada? Bak şurada mesela kıyafet var abi.
Şık takım. Şık takımı sen giy bakalım. Sen hastasın. Klasik kuşak. Klasik kuşağı da sen giy. Bunları giyince ne oluyor? Bunları bilmiyorum. Konfeti takımını sen giy. Tamam hadi bakayım. Onu giy giyince ne oluyor lan? Mesela sen şimdi giydin. Ne oluyor lan bunun? Tipe bak. Daha mı mutlu oldu şimdi? Balçık ciğeri kendi halinde atlatır diye umut ederek bekliyorum. Yoksa hastane hastane açmam lazım mı? Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Daha devam ederdim de yayın var diye. Bir de biraz yorgunum diye kısa keseceğim bu bölümü. Zaten şu evreye gelmemizi sağlayan şey benim burada deli gibi bir amelelik yapmamdı. O gidince böyle bir kendimi hiçbir şey yapmamış gibi hissettim yani. Direkt her şeyi inşa edince. Diğer bölümde buradan bir sudan oksijene geçeriz. Bir de hafiften bir artık petrolü getirmeye başlarız. Zaten bir plastiğe bir geçsek. Bir geçsek bunlar medeniyet seviyemiz yükselecek gidecek de. Daha sonra bir de yukarı gitmemiz lazım iyice. Benim bir de birkaç gayzer daha keşfetmem lazım ki gayzerleri aslında bu sıcaklığa bastığımda gayzer kendini belli ediyor ya. Bak mesela şurada bir yerde vardı bak gör. Bun, bunların sıcaklığı düşük olunca bu böyle arada kendini gösteriyor yani. Hepsi değil tabii ama yine ararken bak burada var mesela. Daha kolaylık olabilirdi. Şurada var bir tane. Bunlar şu an bize lazım olan şeyler değil de. Şu yukarılara da bir gitmek lazım hani sol taraflara falan ki oralardan da bir görmek lazım. Başka neler var neler yok diye. Şu sistemle ilgili bir düşüncesi olan varsa onları bekliyorum. Olmamış hocam, böyle olmaz. Burada şöyle şöyle bir sıkıntı çıkabilir ileride gibi şeyler varsa beni çok da uğraştırmayacak yani. Böyle oluyorsa böyle devam ederim ben. Yıkıp baştan yapma işleri falan üşendiriyor. Şunların dağıtımında bir ufak sıkıntı çıkmazsa benden yana bir sıkıntı yok. Parkı da iyi yaptım ha. Bizimkiler parka ulaşamadığı için mi acaba onun şeyini almadılar ya? Yoksa ooo bunun şey öne geçti abi, şimdi ne yapacağız bunu? <laughs> Stresli olacak bu şimdi. Nasıl öne geçebilir lan? Neyse ayarlarız ayarlarız. Ölmeyin de. E buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.